Hepinize günaydınlar. Evime hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bayramın ikinci gününden de merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de şimdi e, çayı ocağa koyayım. Yavaş yavaş kahvaltı hazırlığına başlayayım. Dün bayramın ilk gününde ben patates falan kızarttım. Sucuklu yumurta yaptım. Vallahi bugün e, böyle hafif bir şey yapmak istiyorum. Bakayım bir Mustafa'ya bir sorayım. Mikail de göreve gitti. Beni de uyandırmamış giderken. Şöyle çikolatalı ekmek yemiş. Dün akşam da Mustafa şey içti. Kahve içti. Cips falan aldık gelirken marketten. Orası öyle, şimdi oraları da hallederim. Çay ocağı, günlük işlerimize başlayalım. Bismillah diyelim. Ama ilk önce bir bardak suyumu içeyim arkadaşlar. Mustafa'nın işleri. Yemiş oraya koymuş. Bir bardak daha içeceğim. Artık günlük su içmelerini bugün yapayım. Bismillah dedik. İşlerimize başlayalım. Havayı da göstereyim size. Dün akşam makinenin altından hafif bir su akmış. Arkadaşlar o gider yerinden geliyor. Bence gider yerine bir şey sıkışmış. Orada bir şey var. Çünkü makinenin o alt kapak kısmını ben söktüm. Orada hiçbir şey yani yok. Oradan gelmiyor, öyle diyeyim ben size. Makinenin o gider hortum kısmından geliyor. Şöyle az bir şey su sızıntısı olmuş. Şöyle dışarı koydum ama havayı da göstereyim. Bir gülüm de akşama doğru gelecek. E, gelirken de kızına sarma yolladı, tatlı yolladı. Onları Nazlı'ya verdim. Afiyetle yesin. Bunu sana Adem abim verdi.
Evet.
<laughs> Daha ben sana bayram harçlığı da vermedim.
Evet.
Ne çalışıyorsun annem, annem?
Otomatik.
Çalış oğlum çalış. Şimdi test kitapları alınacak. Kaç tane alınacak şimdi sana?
Çok alınacak.
Kaç tane?
yedi sekiz.
yedi sekiz tane mi? E babana söyle bugün de. Ara, tamam mı?
Bugün bayram değil mi?
Ama doğru, bugün kapalı. Kapalıdır bugün. Ne yapalım, seninle bugün dışarı çıkalım mı?
Hayır.
Belki sana bir şey alırım.
Hayır.
Bizim Türkçe ile başımız dertte. İnşallah hata yapmazsın. Tosunum benim. Tosunum. Yine saçlarını mı yıkadın sen?
Hı hı.
Ha, saçlarına kurban olduğum. Abi önlerine görebiliyor musun?
Hı.
<laughs> Ay. Ana oğul baş başayız kızlar. Ne yapacağız bugün bayram? Poğaça yapayım mı?
Neli?
Ha?
Neli?
Neli istersin?
Çikolatalı.
Tamam. Hem çikolatalı yapayım.
Zeytinli.
Yok, peynirli yapayım.
Kaşarlı yok.
Tamam, kaşar peynir de rendelerim içine, tamam mı?
Tamam.
Tamam, şu işlerimi bitireyim.
Öyle kızlar. Daha yatak odam toplanmadı. Güneşliklerimi çekeyim. Akşamdan buraları toplu bir şekilde bıraktım. Güne başlayalım. Ben de kalktım. Yüzümü yıkadım. Şöyle biraz kendime geldim. Bismillah diyelim. Camımızı açalım. Bereketli geçsin günümüz. Allah'ım ya Rabbim. Bayramlar kalabalık da güzel oluyor. Yelda Hanım da gelmediğine pişman oldu. Keşke diyor gelseydim. Dedim sen bilirsin, ben söyledim. Gelmek istemedin. Ay hadi bakayım ben güne başlayayım, hapşıracağım. <laughs> Hapşırayım ben, kapatayım telefonu şimdi. Mustafa'cığıma tost yapıyorum ablaları. Şöyle sucuğu bir kestim. Suyun altında altına tuttum. Kabuğu o zaman var ya böyle fış diye soyuluyor hemen. Kaşar peynirini de doğrayayım. Bıçağı değiştirdim. Diğer bıçağı bu şeye vurdum. Sucuğa, sucuğa vurduğum için. Bunun da bu tarafını çevireyim. Çünkü o tarafıyla sucuk doğradım. Aslında var, doğranmış şeyler de var. Kaşarlar da hiç almadık. Kantinde çalıştığım zaman hep böyle doğranmış sucuk gelirdi. Bunu da bir tane kaba koyayım. Yağı da ayarlayayım. Hey gidi ne günlerdi kantinde. Sabahım var ya daha ezan okunmadan yola çıkardım. Vallahi ben ne kadar cesaretliymişim. Maşallah bana. Ama güzel günlerdi. Her zaman o günleri güzel böyle güler yüzle anlatıyorum. Fabrika olaylarına geçtiğim zaman surat ifadem değişiyor. Birkaç kişiyle görüşüyorum zaten fabrikada. Öyle herkesle görüşmüyorum. Şunu şöyle yapsam nasıl olur? Olur. Olsun yani. O, o da öyle olsun. Şöyle yağını da söyleyeyim. Oğluşumun ablaları tostu hazır oldu. Daha telefonu kendime çevirmedim. <laughs> Ay, dur, gün içerisinde çevireceğim. Çayım da kaynadı. Onu da altını kapattım. Yumurtamı da soyuyorum. Anneciğim gel bakayım. Bu sana yeter mi?
Mesela bakayım yeter.
Yeter değil mi? Heh, tamam. Ben hemen masayı hazırlayayım bir tarafta. Zeytin peyniri de çıkartalım anneciğim. Bayram günü de BİM'e gitmeyeni ne bileyim diyeyim. Hadi ben size. Ee, şöyle BİM'e gideceğim arkadaşlar. Ee, bugün de salı. Kızlar bir sürü ütü yaptım. Ütü işini bitirdim. Çekim yapacaktım ama kız kardeşim aradı. E, Zonguldak'taki arkadaşım Fatma ile görüştük. Epey bir onunla konuştuk. Onunla konuşurken de işte kız kardeşim Fatma'yla ütüm de bitti.
Bütün işimi de bitirdim. O yüzden çekemedim. Evi şöyle süpürdüm, toz aldım. İşlerimi bitirdim. Evde süt yok. E, poğaça hamuru yoğuracağım. Mustafa benden çikolatalı poğaça dedi biliyorsunuz. Hem çikolatalı hem böyle peynirli kaşarlı yaparım. Kek kalıbında yapacağım. Bayramın ikinci günü böyle sessiz sedasız. Kimse yok. Arkadan da arabada geliyor. Bugün Mikail de görevde. Yani şu anlık akşama kadar evdeyiz. Dün de gömleğimi e, dolmaları koyarken dolmanın e, salçası bulaştı. Onu yıkadım. Leke çıkmamış. Şöyle sabunla çitiledim. İnşallah çıkar. Hemen sabunla çitiledim. Hafif bir rengi e, şu oldu yani leke çıktı gibi ama çok hafif bir leke kaldı. Bakalım bir kurusun. Kuruduktan sonra tekrardan bakarım. Olmazsa tekrardan yine sabunla çitilerim. BİM'e de geldim. Bugün, bugün, bugün sütler nerede? Burada Pınar'ın sütü var. Yer değiştiriyorlar sürekli. Bir tane bir zeytin var. Onu almak için çıktım. Bu muydu? Bu değildi herhalde. Dur ona bakacağım şimdi. Bugün neler gelmiş? Maskara, makyaj spreyi, tokalar var burada. Ay şunlardan var ya. Ortaokuldayken filan sarıyordum. O da beceremiyordum. Bir türlü olmuyordu. Ee, için böyle suda mı ne kaynatıyordum bir şeydi. Tam da şimdi unuttum. Doğum şampuanları var. yirmi T L diyeyim. İngiltere'nin bir numarası. Yüz temizleme jeliymiş. Vallahi. Hiç duymadım. Tüy toplayıcı. Makyaj fırçası. Aslında benim ihtiyacım var ama yirmi yedi lira. Tam da bilmiyorum bunların fiyatları böyle mi oluyor? Sporcu büstiyeri. Bunlar da atletler. Şu parfümler nasıl ki acaba? Maskeler de gelmiş. Cilt maskesi. Yüz serumu. Vallahi cildinize her şeyi uygulamayın. Hmm, parfümler güzelmiş.
otuz T L parfümlerde. Işıltılı. Işıltılı sevmiyorum. Işıltılı hayatı severim ama <laughs> yüzde ışıltılı şey sevmem. Sıvı sabun. Bu ne manikür. Hele bakın. Yelda bana diyor ki şu ellerine manikür yaptır. Ha dedim nerede yaptırayım. Sürekli uğraşıyorum ben. Bu haftaki ürünler de bunlar. Yemek hazırlanan yüzeylerde kullanılan zorlu yağlar. Ultra serum. Ne kadar ki bu? Bu taksi yirmi üç doksanmış. Yağ çözücü mü bu? Kızlar bu zeytini çok methettiler. Ben de şimdi BİM'den bir tane alıyorum. Denemelik. Eğer güzelse alacağım ve sadece BİM'de satılıyor. Aynen böyle alıyorum, deniyorum. Güzelse yine geldiğinde tekrardan alırım. Şimdi deneme amaçlı alıyorum aslında. E, böyle birkaç arkadaşa baktığımda dörder beşer tane birden aldılar. Denemelik, bir bakalım tadına. Sütler ne tarafta? Şey yok mu BİM'in sütü? Allah Allah. Neyse A yüz bire gideyim o zaman. Marketten çıktım. Bir tanıdık gördüm. Ee, o da polis eşi. Aysun ne kadar kilo almışsın. Ben şok. Dedim evet aldım. Ve kendisi de kiloluydu. Çok kilo vermiş. Bel fıtığı çıkmış. Kilo vermesi gerekiyormuş. Dedim vallahi ben de seni çok fit gördüm. Şimdi kontrol altındaymış. Evet, kilo aldığımı artık söylemeye başladılar. Ama hep şöyle diyorlar, size onu da söyleyeyim. Bu hali daha güzel. <laughs> Çünkü kilo verdiğin zaman dediler aşırı derecede kem, yüz kemiklerin çıkıyor. Evet. Bayağı şu gırtlak mırtlak kemikler çıkıyordu oralarda. Ama olsun, ben o halimle mutluyum. Artık denmeye başladı bana bu kelime. Bir an önce başlarız. Aldık kilo, ne yapalım? Yedik. Ramazan'da yedim. İnkar etmiyorum. Hadi bakalım şimdi eve doğru gidiyorum ama aldıklarım da öyle bir ağır ki. Poğaça hamuru için mayayı aktif hale getirdim hanımlar. Şöyle ışığı nasıl yapayım? Ha, şöyle yapayım. Bakın göstereyim şimdi. Bakar mısınız? Şöyle aktif hale geldi. Yoğurma kabıma döktüm. Bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı da sıvı yağ. Tuzunu da ilave ettim. Şimdi ununu da ekleyip ele yapışan yumuşak bir hamur yoğuracağım.
Şimdi misafirim geliyor. Arkadaşım Nurcan. Epeydir de görüşmemiştik. Beni aradı bayram için. Dedim Nurcan, onun da eşi görevde. Başka bir ilde görevde. Ondan sonra sen yalnızsın. Ben de <laughs> yalnızım bugün. İstersen dedim çık gel. Ondan sonracığıma dedim ben de poğaça yapıyorum. Ondan sonra bir bakayım dedi, çocuklara bir sorayım. Tamam Aysun dedi, geliyorum. Ben de hemen bir patates koydum ocağa. Şimdi bunu benim çok düzgün açmam gerekli. Şöyle şey yapayım. İşte çay koyacağım. <laughs> Zeytinyağlı taze fasulye var. Ay bu fasulye bir olay oldu. Çoğu arkadaşım yetişmeyince ay Aysun diyor, nasıl güldük sana. Dedim vallahi gülün gülün. Mikail'den birazcık böyle papara yedim ben. Yani işte sen hep Ramazan'da niye böyle oldu da yemekler yetişmedi de. Neyse yedik hallettik ama e, çoğu kişiyi de güldürmüşüm. <laughs> Allah hep güldürsün. Ondan sonracığıma öyle konuştuk. Şimdi o da gelmek üzeredir. Hüsniye de aradı. Ne yapıyorsun arkadaşım? Dedim vallahi böyle böyle. Nurcan geliyor. Misafirim geliyor. İstersen dedim sen de gel bacım. Bir bakayım dedi. Kızlara bir sorayım. Ee, gelmek isterlerse geliriz dedi. Şimdi böyle uzunlamasına bezemi açtım. Bakın şöyle göstereyim size. Şöyle iki, dört, beş tane beze çıktı bu hamurdan. Ama ben bunu böylemesine keseceğim ve birazcık daha açayım. Şöyle birazcık daha açacağım. Altına da hafif un serdim. Un serptim. Evet, şöylemesine yapalım. Kek kalıbını, pardon, şöyle altına e, yağlı kağıt serdim. Kenarlarına da margarin sürdüm. Şimdi size göstereceğim nasıl yaptığımı da. Peynir ve kaşar karışımı rendeledim. Şu kısma peynir ve kaşar rende karışımını koyuyorum. Çikolata da sürebilirsiniz bu kısma. Çünkü ben öyle yapacağım. Bir tanesini Mustafa'nın isteği doğrultusunda şu kenar kısımlarına da gelsin. Şimdi burayı böyle yaptık. Bu kısımlarında ruletle ince ince çizikler atacağım.
Şöyle ince ince, birazcık kalın oldu. Gerçekten görüntüsü çok güzel oluyor. Bugün yarın, bugün yarın yapacağım derken e, bugün de böyle <laughs> canım da sıkılınca hadi Aysun yap o zaman dedim. Şimdi böyle yaptık. Dur şimdi. Ee, bunu böyle yapıyorum. Bu kısmı şöyle hafif bastırıyorum. Ve şöyle yaptık. Bakın. Bunu da kek kalıbımın içine doluyorum. Aynı rulo börek yapar gibi. Arkadaşım Nurcan da geldi. Şimdi aynen bu şekilde kelepçeli kalıba böyle yerleştirdim. Kapağını örtüyorum. Mayalanmaya bırakıyorum.
Şey, ergenlerin çok kötü zamanları. Kötü zamanları maalesef. Bizim zamanımızda ergenlik var mıydı yok muydu? Biz hiç bilmiyoruz yani.
Yoktu.
Vardı da bize yüz veren yoktu.
Vallahi terliği giydik mi yemin ederim şöyle kaşını, kaşını annem kaldırdı mı kaçacak yer arar.
Hele nereye terliği kafaya yerdin.
Bakıştan anlardık. Bir yere
Bakıştan ha.
Bizim zamanında ergenlik yoktu.
misafirliğe gitsek su isteyemezdim utanç, ucan, utancımdan.
Yoktu değil mi?
Yoktu yoktu. Bacım ben ergenlik nedir ben bilmiyorum ki.
<laughs> Var. Bize hakkımız yoktu yani. Biz de yani Aysun ben
Biz ermemişiz kızım direkt bir... <laughs>
Biz hiç ermeden hayata atıldık.
ben şimdi tek kızdım. Biraz isteklerim böyle yerine getirilirdi. İki abim var.
Evet.
Bir de en küçük bir tek kızım. Babam çok bir işim vardı ama yine annem şöyle dönüp kaşını bir kaldırdı mı
Evet.
Aa, bizde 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 korku vardı, korku.
kaçacak yeri vardı. Rahmetli babam hiç bilmiyor. Bir tokat attı ama annem de dövmezdi Aysun.
Korku vardı.
Ama annem kaşını bir kaldırdı mı kaçacak yeri vardı.
Şimdikiler korkmuyor kız, şimdiki çocuklar.
Korkmuyor, dikiliyor.
Ya.
Çocuk sana elinden gelse o beni dövecek.
Ay vallahi.
Hani dedim böyle bir çekineceği kimse var mı? Böyle bir...
Arkadaşlar poğaçayı şimdi e, yumurta sarısı, pekmezim yoktu. Süt koydum, çok az bir süt. Bir tatlı kaşığı diyeyim. Çok az da sıvı yağ. Mutlaka böyle kelepçeli kalıpta tepsi mayasına getirin. Yani kek kalıbı mayasına getirin, öyle diyeyim. Fırında şimdi fanlı ayarı aldım. Şimdi pişsin. Arkadaşlarım geldi. Tanıştırayım mı? Tanıştırayım mı?
<laughs> Tanıştırıyorum.
Ben
Hüsniyeciğimi zaten tanıyorsunuz. Hoş geldin arkadaşım.
hoş bulduk arkadaşım.
Biz de şimdi çocuklardan konuşuyorduk. Ee, çocukların bu ergenlik döneminde yaşadıkları olaylar, <laughs> değil mi? Bizim hiç ergen olamadığımız zamanlar. <laughs> Nurcancığımı da tanıştırayım. Nurcan'ı bilirsiniz, bamya yıklamıştık, <laughs> değil mi Nurcan?
Bamyadan bamya'ya.
Kendisi asker eşi. Ee, onun da eşi görevde şu an. E, neredeydi? E, Edirne.
Uzun köprü. Edirne.
Edirne Uzunköprü'de arkadaşım. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Canlarım, poğaça yaptım.
Hoş bulduk.
Patates salatası yaptım arkadaşım. Şöyle göstereyim. Yalnız patates salatasını Nurcan yaptı. Ellerine sağlık, yardım etti bana. Bulaşığımı yıkadı. Çayımızı da demledik.
En hazırcı benim yani şu anda.
<laughs> Sen zaten bu işleri sevmiyorsun ki.
Aynen.
Ay sevmiyorsun. Tamam kızlar. Görüşürüz. Bir de Nurcan baklava da getirmiş. Burma baklava, el açması.
Oo, tadına bakarız.
Ya.
Bakın tereyağlı inşallah seviyorsun.
Hadi bakalım. Tereyağlı mı yaptın?
Tereyağı.
Şey bu hazır.
Ama hazır tereyağı.
Heh, o kokmuyor.
Hazır.
Ama bizim o Kars'ın tereyağı çok kötü kokuyor.
Aynen o koktuğu için ondan ondan vardı koymadım.
O yenmiyor.
Ağır gelir diye koymadım.
Benim benim baklavadan da koyacağım size.
Tamam.
Hadi bakalım.
Gelsin kilolar.
<laughs> Aynen gelsin.
Hoş geldin, sefa geldin.
Tamam. Hadi bakalım.
<laughs>
Şimdi fırına vereyim arkadaşlarım. Şimdi sohbetimize de devam edelim.
Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar bir maşallahınızı alırım. Görüyorsunuz. Çok güzel. Tepsi mayasına da getirdik. Aynen pişti. Bakın. Şimdi birazdan bunu açacağım kelepçeden. Görüntüsü de güzel oluyor. Böyle misafiriniz geldiğinizde, benim gibi arkadaşlarınız geldiğinizde hemen yapın. Gerçi nasıl herkes kısmetini yermiş bu hayatta. Koy canım, onu da teşekkür ederim.
Benimki burada çıktı.
Ha, evet. Bunun bir tanesi çikolatalı. O da diyor o benim diyor. Ee, şey Hüsniye, herkes nasibini kısmetini yer.
O da benim.
Aynen.
Aynen.
Orası öyle.
Şimdi birazdan e, bunun içini de size gösteririm. Evet.
Bence de erkek işi doymuyor zaten.
Arkadaşlar.
Doymuyorlar.
Evet, erkekler doymaz. Yemek yemeği severler.
Bizimkilere sorsan hep çoktur.
Şimdi bugün BİM'den aldığım zeytini Hüsnü'ye tattıracağım. O benim zeytinleri çok seviyor. Bunu zaten ben tavsiye üzerine aldım. Şimdi BİM'de bir iki tane kal, üç tane mi kalmıştı, iki tane mi ne kalmıştı? Şöyle bir sudan geçireyim. Birazcık da üstüne zeytinyağı. Hüsnü'ye tattıracağım. Şunun bir tadına bak bakayım canım. Bu arada masamızda kurduk. Bunlar da Nurcan'ın getirdiği burma baklavalar. Nurcan ölüyor açlıktan. Ben de aynen <laughs> ölüyoruz açlıktan. <laughs> Saat kaç olmuş? Bir tadına baksana onun.
Güzel. Bu şeye benziyor. Evde yapıyorsun ya kendin.
Heh. Kendin değil mi?
Hı hı.
Aynen.
Ona benziyor.
Ev yapına benziyor kızlar. Ee, ben de sen de bak tadına, sen de bak.
Tipinden de belli olur zaten.
Hani evde yaparsın ya böyle.
Evet.
Ama
Biz böyle soframızı kurduk.
valla çatı kaşığımın suyunu elimdeydi.
Şimdi size şunu da göstereceğim.
Ben kola aldım, elime aldım.
Hemen
Bakar mısınız şu yumuşaklığa?
Aynen.
Vallahi doğal doğal çektim artık size. Çok fena acıktık saat.
Tuzu çok iyi Aysun.
Güzel değil mi? Güzel zeytin.
Tuzu az en iyisi.
Ha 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 evet evet az, az tuzsuz o.
Zeytin çok güzel. Tuzu çok az.
Ha? Evet evet çok az, çok az tuzlu. Şöyle yumuşaklığını gösteriyorum bacılar. Biz hemen saldıralım yemeğe. Acayip derecede açız.
Nasıl diyeyim, böyle salamura değil de evde kurdun.
Ay bize afiyet olsun. Sizlere de
Aynen.
Sadece şeyle kurarsın.
afiyet bal olsun. Şimdi kahve faslına geçtik. Benim de diyorum ki Nurcan, benim hiç altı kişilik kahve fincanım yok. O da o olsun bir Aysun.
Zaten biz üç kişiyiz, bir şey olmaz.
<laughs> Vallahi kızlar şöyle birazcık e, uyumsuzluk oldu ama biz bizeyiz. Zaten benim görüştüğüm e, arkadaşlarım bu tarz şeylere bakmazlar.
Çay bardağında da verebilirsin, sıkıntı.
Ay canım benim, çok sağ ol. Teşekkür ederim böyle düşündüğünüz için. Çay bardağında da içebiliriz dediğin için de.
Ya ne olacak sanki?
<laughs> Aynen.
Aysun'cum uyumsuzluk da bir uyumdur. Uyumlu arkadaşlar olunca.
Evet.
Biraz karışık oldu ama.
Evet, anlamadım ki. <laughs> Ne demek istediğini, dur bir dakika.
Boş ver sen he, he de.
<laughs> Şimdi kahvelerimizi yapıyoruz. Orta şekerli. İyi ki geldiler. Ayaklarına sağlık. İkisinin de e, bayağı da acıkmışız. İçinizde fala bakan var mı kız?
Ben biraz sallayayım sana.
Hadi sallayalım birbirimize.
Bana da sallasana lütfen. Çok severim.
Vallahi.
Sevindim.
Fala inanma, falsız da kalma.
Falcımızı bulduk.
Ee, <laughs> yani biz böyle kahveleri içtikten sonra tabii ki her şeyi Cenab-ı Allah bilir. Onun, onun haricinde kimse hiçbir şey bilemez. Böyle arkadaşlarım, şimdi orta şekerli kahvelerimiz.
Eğlencesine ya.
Hemen makineye basalım ve içelim. Basamadık. Neden? Heh, tamam.
Ben el iş yapacağım Aysun, uykum geldi.
El işi mi yapacaksın?
Evet. İğne, iğne oyası. Ay canım.
Aa, bakayım sen az iğne oyana.
Uykum geldi, biraz uykum açılsın.
Sen kursa devam mı yine?
Evet.
Oh, köpüklü oldu kızlar. Neyse döktüm filan ama artık getiriyorum. Hadi bakalım. Buyur canım benim. Aa, bakayım. Oo, çok güzelmiş. Halk eğitim değil mi? Evet. Hadi bakalım. Çok güzel olmuş. Hüsniye Hanımcığım buyurun.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Ay ne iyi yaptınız geldiniz. Hadi bakalım. Bunu da Nurcan getirdi.
Kahvemiz pişerken de kapanışı ben burada yapayım arkadaşlarımla birlikte. Bu muhabbet daha uzar gider arkadaşlarım. Eğer editi yapabilirsem yarına videom hazır. Ama yapamasam da artık bir gün gecikmeli olacak. Bayramda bile sizleri vlogsuz bırakmadım. Arkadaşlarım, iki arkadaşım. İzleyin beni, desteğinizi esirgemeyin lütfen. İzliyor musunuz?
Evet.
Doğru söyleyin bak, çarpılırsınız.
Doğru söylersem kızar.
Arada. Arada.
Arada değil mi sen?
Benim de öyle çalıştığım için.
Canları sağ olsun benim arkadaşlarım. Canım benim, canları sağ olsun. E, videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız, e, yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlarım.
Kanalıma abone olmadan izleyen izleyiciler o kadar fazla ki sizleri de kanalıma davet ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Poğaçayı mutlaka deneyin arkadaşlar. Bu şekilde görüntü de güzel oluyor. Sunumu da şık oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bildiğiniz poğaça hamuru. Yani kattığım şeyler süt, su. Su pek kullanmam ama buna da yine su vardı. Maya, toz şeker, e, bu şekilde yaptık. Yumuşak bir hamur yoğurduk. Ve videomu sonlandırdım artık. E, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize kucak dolusu selam ve sevgiler olsun. Hayırlı günler.